Düzene dur.
Mesela pamuğa karşı olmaması lazım.
Yün, pamuk, hepsi. Hepsi de var. Toz olacak işte toz. Bunlar durdukça durdukça tozlanıp duruyor.
Ne diyorsun?
Elemeye çalışıyorum her şeyi. Ya şurada Esra'nın şeyi mesela hiç lazım olan bir şey değil yani. Yorgan. Hı?
Dışına bez geçirdi. Ata bu kızımın altına. Bu döşek çok kötü bir döşek ha.
Ha, var.
Taş gibi. At altına da yatsın.
İyi dedim bak sen bu işi. Sen akıllı bir karısın sen.
Dışına nevresim geçir onu.
Tanımları uygun kavramlarla eşleştiriniz.
Kızımın altına yatsın.
Sen akıllı bir karısın, akıllı bir karısın. Ben de şunu arayıp duruyorum. Her yerde şunu arıyorum. Görüyor musun?
Soruları çözerek uygun yanıtları işaretleyin.
Kaç tane şey. Benim bildiğim yastık şöyle olur.
İşte onun dışına da onu koymuşlar. Bezi koymuşlar yani.
Ama dikili bu. Bak bunun şeyi daha kalın, şilte.
Soruları çözerek uygun
O normal yastık yüzü.
İşte o ince ucuzluk için, ucuz için daha koymuşlar onun dışına ince bir bez.
He.
Şilte işte.
Aynen. Bu yıkansın. Şurada dursun. Aynen. Bunu iyi akıl ettin sen ama. Tamam öyle. Mantıklı bir şey söyle. Bak bak böyle boşalınca var ya. Bir rahatlama geliyor.
Cümleleri uygun kelimeleri sürükleyerek tamamlayınız.
Anneannemin evine gidince çıldırıyorum. Her yer tıkış tıkış. Bunun içi pamuk mu elyaf mı?
sıvıların hacimlerini dereceli kaplardan okuyarak
El yaptı bunu, ben yaptırma yaptırdım.
Ama niye bu kadar ağır?
üstlerindeki kutucuklara yazınız.
Elyaf.
Kontrol butonuna basınız.
Yok beni hiç rahatsız etmezdi bu yani.
Elyaf güzel de ondan.
Şimdi üstümüze attığımız ince elyaf ama.
Bunun dışına nevresim giydirdiğin zaman bunda bir şey olmuyor. Bu şeyler, lekeler olmuş, yorgandan olmuş. Nevresim geçirdim mi tertemiz oluyor. Hani bu yunacak bir şey de değil. Hani bir yerlerde dursa da mesela bir yere damlasa üstüne dışarıdan yahut da kedi işese yahut da bir uşak işese tamam.
Soruları çözerek uygun yanıtları işaret.
Ama bu yunmuş. Dışına yunmuş nevresim giydirdi mi yunmuş. Örtün. Hani ne kokuyor bunda? Hiçbir şey.
Koktu benim o burnuma. Daha bitmemiş.
He?
Burnuma bitti.
Da başka yaptırsam bunu gibi olacak? Gene aynı olacak.
Olmaz.
Kezban abla yaptırmıştı.
Deneyimizde katıların hacimlerinin nasıl bulunacağını öğreneceğiz.
Ama senin burnun güzel. Tertemiz. Bak yıkayınca bembeyaz olur.
Eğer bir katının şekli düzgün bir geometriye sahipse onun hacmini bulmak
Bu niye böyle oldu anlamadım.
Beyaz kokuyor bu boyaları.
matematiksel yöntemlerle mümkün.
Boyaları mı çıktı? Sarı ama
Renkler.
Ama ya şekli düzgün bir
sarı. Kir desen kir
Kir
geometriye sahip
değil.
değil bu havanın şeylerin renkleri çıkmıştı bunun makine.
değilse o zaman o katının hacmini nasıl bulacağız? İşte bu deneyde bunu öğreneceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemelerimiz taş parçaları, düzgün geometriye sahip bir tahta takoz, bir miktar su, dereceli kap ve cetvel.
Leyla'ya misal. Bu köy yaptım. Köyde bazanın altına koyuyor. Geldim mutfağı örteceğim.
Öncelikle tahta takozun geometrisini, hacmini bulalım normal geometri bilgilerimizle.
Buna sığmaz mı anne?
Tahta takozumuz prizma şeklinde. Prizmanın hacmi, eni, boyu ve yüksekliğinin çarpımıyla bulunur. Şimdi bunları ölçelim ve çarpalım. Yüksekliği prizmamızın 7 santimetre, boyu ve eni eşit 2'şer santimetre
Şu da acı anama lazım.
olduğunu görebiliyoruz.
Anam.
Evet, bu üçünü çarparsak 2 çarpı 2 çarpı 7'den prizmanın hacmi 28 santimetre küp olarak bulunuyor. Şimdi bunu başka bir yöntemle bulmaya çalışalım. Gerçekten de 28 santimetre küp olarak hacmini bulabilecek miyiz? Derecelik kabımıza belli bir miktar su koyacağız. Örneğin 60 santimetre küp su koyalım derecelik kaba. Ve tahta takozu içine atalım. Takozun suda yüzdüğünü görüyoruz. Bir çubukla bunu batırırsak gerçek hacmini buluyoruz. Yani takozun tamamının suyun altında kalması gerekiyor. Son hacmin 88 santimetre küp olduğunu görüyoruz. İlk hacim 60'tı, son hacim 88. Buradaki sudaki yükselme miktarı takozun hacmini verir. O halde takozumuzun hacmi 88 eksi 60 yani 28 santimetre küp bulunmuş oldu. Biraz önce ölçümlerle yaptığımız sonuçlarla birebir uyumlu oldu deneyimizin sonucu. Peki şimdi düzgün geometriye sahip değilse cismimiz ne olacak? Bu sefer de taş parçalarının hacmini bulmaya çalışalım. Yine dereceli silindire belli bir miktar su koyacağız. Bu kez 40 santimetre küp koyalım suyu. Ve taş parçalarından bir tanesini silindirin içine atıyoruz. Evet, sudaki yükselme miktarına bakıyoruz. 4 santimetre küp yükselmiş. 40'tı başlangıçta, 44 santimetre küpe yükseldi. Dolayısıyla sudaki yükselme miktarı yani 44 eksi 40 taş parçamızın hacmini verir. O halde bu taş parçasının hacmi 4 santimetre küptür. Evet, deneyimizde düzgün geometriye sahip olmayan cisimlerin de hacimlerini bulabileceğimizi öğrenmiş olduk. Ne yapıyoruz? O cismi dereceli silindire atıyoruz. Su seviyesindeki yükselme miktarına bakıyoruz.
Eşit kollu teraziyle cisimlerin hangi özelliklerini ölçebiliriz? Bugün teraziyle cisimlerin kütlesini ölçeceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemelerimiz bir adet eşit kollu terazi, bir miktar süt, boş bir berglas, plastik ve taş parçaları ve ağırlık takımı. Öncelikle katıların kütlesini bulmaya çalışalım. Herhangi bir ölçüm cihazıyla ölçüm yapmaya başlamadan önce yapmamız gereken ilk şey o ölçüm cihazının ayarlarını düzeltmek. Buna kalibrasyon deniyor. Terazide iki tane binici var. Bu binicileri hareket ettirerek buradaki skalanın tam ortada kalmasını sağlayacağız. Böylece doğru ölçümü yapabilmemiz mümkün olacak. Evet, binicileri tam ortaya, ikisini de aynı yere getirirsek, yani denge noktasından eşit uzaklıkları getirirsek terazimiz doğru ölçümü yapabilecek duruma gelecektir. Ve kaç gram gelebileceğini tahmin edin. Böylece tahmin yeteneğinizi geliştirmiş olursunuz. Acaba bu kaç gram gelir? Örneğin elimdeki plastik 50 gramdan hafiftir. Bunu söyleyebilirim. Şimdi bunu söyleyebildiğime göre, bir aralık verdiğime göre 50 gramla başlayabilirim ölçüme. 50 gram koyuyorum terazinin diğer kefesine. Tahmin ettiğim gibi 50 gramdan hafif olduğunu anladık. 50 gram fazla geldi. Şimdi ona göre azaltıyorum kütleyi. Örneğin 20 gram koyuyorum. Evet, 20 gramdan ağırmış. Bir 10 gram daha ekliyorum. 30 gramdan da ağırmış. Bir 10 gram daha ekliyorum. 40 gram da yeterli olmadı. 5 gram ekliyorum, 45 gram. Evet, 5 gram fazla geldi. Demek ki 40 ile 45 arasında bir yerde 5 gram kaldırıyorum fazla geldiği için. Daha hassas ölçüm için daha küçük gramlar koyuyorum. 2 gram. Şu anda 40 gram var. 2 gram daha ekledim. 42 yeterli olmadı. 1 gram ekliyorum. Koyuyorum ve her iki tarafta da sallanma başladı. Yavaş yavaş dengeye gelmeye başladı. Bu yaklaşık olarak doğru ölçüm yaptığımızı gösterir. Doğru ölçüm yaptık mı yapmadık mı çok hassas olmak istiyorsak neye bakacağız? Buradaki ölçeğe bakacağız. Ölçek ne diyor bana? Sağ taraftaki kefe biraz daha ağır. Demek ki 500 miligram ağır gelmiş. O 500 miligram ağır kaldıracağım. Daha düşük bir miligram koyacağım. Mesela 200 miligram koyacağım. Evet ve ölçeğime baktığım zaman tam denge noktasında olduğunu görebiliyoruz. Şu anda plastiğin kütlesini tam olarak bulduk. Bu bulduğumuz değeri tablomuza yerleştiriyoruz. Plastiğin kütlesi 43,2 gram oldu.
Nana. Nana.
Yani 43 gram 200 miligram. Evet, şimdi bunu tablomuza yerleştirdik. Şimdi plastiği kaldırıyorum. Bütün ağırlıkları kaldırıyorum. Ve bu sefer taşın kütlesini ölçeceğim.
Terazimiz yeniden dengede kontrol ediyoruz. Mutlaka ölçüme başlamadan önce bunu yapıyoruz. Taşı alıyoruz. Taşı bir kefeye koyuyoruz. Ama önce tahmin ediyoruz kaç gram gelir. Taş biraz daha hafif görünüyor. Yani 20 gram civarında olabilir ya da daha az olabilir. Ben 20 ile başlamak istiyorum. 20 gramı koyuyorum. Evet, 20 gramdan da hafif olduğunu görebiliyoruz. Demek ki 20 gramdan hafif. Ne yapacağım? Hemen alt kütleye geçiyorum. 10 gramı yerleştiriyorum. 10 gramdan ağır görünüyor. 5 gram daha eklersem 15 gram fazla geldi. Demek ki bu 5 gramı kaldırıyorum. Ne yapıyorum bu sefer? 2 gram koyuyorum. Evet, 12 gram da fazla geldi. Onu da koyuyorum. 1 gram koyuyorum. 11 gram az geldi. 12 gram fazla geldi. Demek ki ne yapmam lazım artık? Miligramlara başvurmam lazım. 11 gram. Şimdi 500 miligramı koyuyorum. 1, 100 miligram daha koyalım bakalım ne olacak? Evet, 300 miligram yeterli oldu. Demek ki taşın da kütlesini bu şekilde bulmuş olduk. Hemen tablomuza yerleştirelim. Evet, taşımızın kütlesi 11,3 gram. Yani 11 gram 300 miligram. Tamam. Ne yapmam lazım? Bir kap kullanmam lazım. Kullanacağım kap bu. Şimdi kabı kullanmadan önce kabın kütlesini de hesaba katmamak için önce kabın kütlesini boş haldeyken ölçüyorum. Biz buna dara diyoruz. Yani kabın boş haldeyken kütlesine dara denir. Şimdi darayı buluyoruz. Daranın kütlesini elimle tahmin etmeye çalışıyorum. 50 gramdan fazla görünüyor. 50 gramı bir koyalım bakalım ne olacak. Evet, 50 gramdan fazlaymış. Kaldırıyorum 50 gramı. 100 gramı koyalım. 100 gram fazla geldi. 50'den fazla, 100'den az. Demek ki 50'yi koyacağım. Yanına bir tane de 20 gram koyayım bakalım. 70 gramdan da fazlaymış. 10 gram daha ekleyeyim. 80 gramdan da fazlaymış. 10 gram daha ekleyeyim. 90 grama yaklaşıkmış ama 90 gram fazla geldi. Onu kaldırıyorum. 5 ekliyorum. 85 az geldi. 2 gram daha ekleyeyim. 87 yeterli olmadı. 1 gram daha 88. Evet, dara yaklaşık olarak 88 ama çok hassas ölçüm için bu son 1 gramı kaldırıyorum. 87. Onun yerine miligram kullanayım. 500 miligram. 87 tam onda 5 mi acaba? Evet, 87 tam onda 5. Yani 87 gram 500 miligram. Darayı tabloda dara bölümüne işaretliyoruz. 87 tam onda 5 gram geldi daramız. Şimdi kütleyi nasıl bulacağım? Ve ekliyorum kefeye yeniden süt dolu darayı. Elbette ki ağır geldi çünkü içine süt koyduk. Şimdi kaç gram daha eklersek şayet kendisinin sütün ağırlığını bulacağız böylece kütlesini. Şimdi bunların hepsini kaldıralım.
Ölçüme yeniden başlıyoruz. 100 gramla deneyelim. 100 gram yeterli olmadı. 150 gram koyalım. 150 gram da yeterli olmadı. Bir 20 gram daha ekleyelim. 170 gram da yeterli olmadı. Bir 10 gram daha ekliyorum. 180. 10 gram daha ekliyorum. 190. 190 gramda biraz hareketlenme başladı. Demek ki artık daha küçük gramlar ekleyeceğim. 5 gram ekleyeyim. 195. 195 fazla geldi. Kaldırıyorum. 2 gram ekliyorum. 197. Evet. 197'de hareketlenme var. Denge bozuldu. Şimdi bakalım hangi tarafa doğru denge bozuldu. Evet. 197 biraz fazla geldi. Yani birkaç miligram ekleyeceğiz sanırım. 2 gramı kaldırıyorum. 1 gram ekliyorum. 196. 196'ya bak. Görebiliyoruz. Bekliyoruz biraz daha. Tam böyle durmasını bekliyoruz. Evet, denge noktamız ortada. Demek ki 196 gram toplam kütle. Toplam kütleden darayı çıkarırsam sütün kütlesini bulurum. Yani burada yapmamız gereken 196 gramdan 87 tam onda 5'i çıkarmak.
Ne güzel bir akvaryumum oldu. Arkadaşlar biliyor musunuz babam bugün bana akvaryum aldı. Şimdi akvaryumumu hazırlayacağım. Annemle de yarın birlikte gidip balık seçeceğiz. Şöyle minicik güzel bir balık koyacağım içine. Siz ne diyorsunuz? Nasıl mı hazırlıyorum? Suyunu doldurdum. Şimdi de süslemek için içine taşlar atacağım. Aa, hatta şu taş çok güzelmiş, hemen atayım. Bakın böyle işte. Hop. Aa, ne oldu? Aa, bu su neden taştı şimdi? Aa, ne yapacağım ben? Islandı şimdi buralar. Temizlesem iyi olacak. Ama neden taştı? Nereden geldi şimdi bu su? Acaba çok hızlı koydum diye mi? Daha mı yavaş koymak lazımdı? Bunu gidip Hanife ablaya sormalıyım.
Hanife abla, Hanife abla su taştı.
Hangi su taştı Alican? Ne oldu?
Babam bana akvaryum aldı Hanife abla.
Çok sevindim Alican. Demek balık besleyeceksin. Akvaryumun suyu mu taştı? Nasıl taştı?
İşte ben de bunu sormaya geldim. Nasıl taştı akvaryumun suyu ben de anlamadım.
Demek ki çok doldurdun akvaryumu.
Hayır o şekilde olmadı Hanife abla. Şimdi balık daha güzel bir akvaryumda yüzsün diye süs taşları aldım. Çok güzel böyle renkli renkli.
Ne güzel.
Sonra da akvaryuma su doldurdum. Annem çok doldurma dedi ama ben balığım daha iyi yüzsün diye doldurdum.
Ne oldu sonra Alican?
Ben süsleme taşlarını akvaryuma koydum ki sular etrafa taştı. Neden oldu ki şimdi bu? Nasıl oldu? Bir de etrafı ıslattım.
Aynen şu su sana lazım.
Alican, taşların hacmi var.
Hacmim nerede? Nerede?
Alican, hacim bizim kapladığımız yerdir. Taşın bir hacmi olduğu için suyun içine attığında su taşmış Alican.
Aa, benim de hacmim var. Ben burayı kaplıyorum değil mi?
Evet Alican.
Ama ben yine anlamadım. Herkesin mi hacmi var? Daha çok yemek yiyince hacmim artacak mı mesela?
Peki nerede?
Nasıl yani? O zaman balığın nasıl yüzecek ki?
Alican, istersen bunu bir deneyle görelim. Taşı suyun içine attığında su neden taştı bunu anlayalım.
Şu bulanıkları nereye koyayım?
Aa, olur olur Hanife abla. Nasıl göreceğim ben?
Alican, biraz sonra deney yapınca anlayacaksın.
Tamam.
Şimdi önce bu kabın içine boş
Söyle bana.
Bir yere koy işte.
bardağı koyalım.
Koyalım.
Şu anda kap da boş, bardak da boş.
Hangisi
Evet.
Şimdi de bardağı ağzına kadar suya
oynayabileceğim bir
Aynen benim akvaryumuma da böyle olmuştu.
Evet Alican, su taştı. Taşın bir hacmi olduğu için suyun içine attığımızda taşın hacmi kadar su dışarı taştı.
Lazım mı bebeğim?
Yani bir madde içeri girerken diğer madde orada yer bulamadı kendine ve dışarı taşmak zorunda kaldı.
Aa. Sessiz ol.
Aa, çok ilginç. Peki ben taşın ne kadar yer kaplayacağını nasıl bileceğim Hanife abla?
Çok iyi bir soru Alican. Ben de şimdi tam bunu gösterecektim. İşte burada biriken suyu görüyor musun?
Evet.
İşte bu su taşın hacmine eşit miktarda hacime sahip Alican. Yani taşın hacmi boşlukta kapladığı yer ne kadarsa bu suyun da boşlukta kapladığı yer o kadar Alican.
Anladım. Şimdi bardağın içinde kendine yer açacağına göre kendine yer açacağı kadar suyu dışarı attı. Bu da taşın hacmi.
Evet Alican, çok güzel öğrenmişsin. Aferin.
<laughs>
Şimdi bardağımız ağzına kadar suyla dolu olduğu için içine taş attığımızda taşın hacmi kadar su taşmış oldu. İçine ne atarsak atalım, yani o madde taş olmasaydı da yine su taşıyacaktı Alican.
Aa, anladım. Annemin anlattığı da bu olsa gerek.
Evet Alican, annenin anlatmaya çalıştığı da bu sanırım. Yani eğer bardağı biz o kadar doldurmasaydık ağzına kadar, biz taşı attığımızda sadece su seviyesi yükselecekti. Yani taşma olmayacaktı Alican.
Anladım, anladım. O zaman ben hemen gideyim akvaryumuma su koyayım yeniden. Ama çok su koymayayım ki taşlarıma ve balığıma da yer kalsın.
Tamam Alican, görüşürüz.
Hoşçakal Hanife abla. Teşekkür ederim.
Sevgili çocuklar, gördüğünüz gibi her maddenin bir hacmi var. Hacim maddelerin boşlukta kapladığı yerdir. Biz bu deneyde bardağı ağzına kadar suyla doldurduk ve içine taşı attık. Taşan suyun hacmi taşın hacmine eşit oldu ve biz böylece taşın hacmini bulmuş olduk. Siz de bu deneyi yapabilirsiniz ve çeşitli maddeler kullanarak hacimlerini karşılaştırabilirsiniz.
Maddelerin kütlesini ve hacmini ölçme.
Ayet mi yazıyor? Bir şey yazıyor.
Maddenin sahip olduğu miktar onun kütlesi iken, uzayda kapladığı yer hacmidir. Kütle ve hacim maddelerin ortak özelliğidir.
Ancak
Maddenin kütlesini bulmak için her meslek grubunun kullandığı çeşitli tartılar vardır. Farklı hallerde bulunan maddelerin kütlesi çok çeşitli yollarla bulunabilir. Mesela kek, börek, frambuazlı pasta gibi burada okurken bile ağzınızı sulandıran nefis yiyeceklerin kütlesini öğrenmek için pastanelerde elektronik tartılar kullanılır. Kuyumcular altınları hassas teraziyle tartar. Kömürleri tartmak için büyük kantarlar kullanılır. İlaç fabrikalarında yapılan testlerde en hassas teraziler kullanılır. Küçük bir hata, ilacı kullanan insanların zarar görmesine sebep olabilir. Geometrik bir şekle sahip olan maddelerin hacmi, matematik dersinde öğrendiğimiz hesaplamalarla kolaylıkla bulunabilir. Peki yamuk yumuk maddelerin hacmi nasıl ölçülür? Bunun için evde değil ama varsa bahçenizde yapmanızı tavsiye ettiğimiz güzel bir deneyimiz var. Neler lazım?
nasıl?
Bilyeler ya da yamuk yumuk çakıl taşları. İç içe geçebilen iki tane plastik kap. Dereceli sürahi ya da su bardağı. Su. Nasıl yapacaksınız? Belirli bir şekli olmayan katıların hacmini bulmak için plastik kaplardan küçüğüne ağzına kadar su doldurun. İçine bilye ya da deniz kenarından topladığınız çakıl taşlarını koyun. Aman dikkat! Su doldurduğunuz kabın altına daha büyük başka bir kap koymazsanız yaptığınız deneyin hiçbir anlamı kalmaz. Çünkü taşan sıvıyı ölçemezsiniz.
Taşan suyu dereceli sürahide ölçün.
Ben sana bir tane şey sana getiriyorum.
Dereceli sürahiniz yoksa bardak hesabıyla ortalama bir sonuca ulaşabilirsiniz.
Bebek örtüsü getiriyorum.
Annelerimizin kek ya da pasta yaparken kullandığı bardak hesabına göre 5 su bardağı su 1 litreye eşittir. Bu deneyde taşan su miktarı size katının hacmini verecektir.
Al buna. Buna sarmak ister misin?
Dikkat! Kütle ölçü birimi olarak kilogram ve gram, hacim ölçü birimi olarak litre ve mililitre kullanılır. Alışverişlerimizde istediğimiz madde miktarını birimleriyle beraber söylemezsek, karşımızdaki insanların kafası da hesaplar da içinden çıkılamayacak kadar çok karışabilir.